Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 24 Ocak 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün aktivite alanınızda yoğunluk gözlenebilir. Genel olarak istediklerinizi yapmak isteyeceksiniz ancak bunun için daha net adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Sorunların ve sıkıntıların geride kalması için harekete geçmeniz gerekebilir. Bugün finansal anlamda yaşayacağın gelişmeler sonucu kendini fazlasıyla keyifli hissedebilirsin. Karşına çıkan bazı fırsatlar, birikimlerini arttırmana ve sonucunda kendini maddi anlamda güvence altına almana neden olacaktır. Ayrıca aşk hayatında bazı sürpriz durumlar yaşanabilir. Sakin bir yapın var, bu sebeple sürprizlerden hoşlanmasan da, kendini yeniliklere ve sürprizlere açman senin için oldukça güzel sonuçlar getirecektir. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiye karşı daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. Aksi halde, kırıcı tartışmalar yaşanabilir. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Kendinize güvenmeniz gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün odak noktanızın değişiklik gösterme ihtimali var. Özellikle ailevi konularda tam olarak ne istediğinize ve ne düşündüğünüze karar vermekte zorlanabilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Bugün senin için oldukça yoğun ve tempolu bir gün olabilir. Takındığın enerjik tavrın bu yoğun günü karlı bir şekilde atlatmanı sağlayacaktır. Ayrıca kafanda planladığın yeni projeler ile ilgili fikirlerin, çevren tarafından beklediğin kadar iyi karşılanmayabilir. Sana tavsiyem her zaman olduğu gibi bildiğini okuman ve kendine güvenmen olacaktır. Adım attığın projelerden aldığın sonuç ne olursa olsun kazanacağın tecrübe senin için fazlasıyla değerli. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken daha kontrollü olmanız gerekiyor. Hislerinizi açık etmek için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Hata yapmamaya çalışın. Boğa burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Başarılar aslında çok da uzağınızda değil. Biraz bakış açınızı değiştirin. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha tutarlı olmanız gerekiyor. Fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sahip olduğunuz değerlerle ilgili konularda değişken tavırlar ortaya koyabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar şu an size karmaşık gelse de üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün hayatın adına verdiğin kararları uygulamaya geçireceğin bir gün olabilir. Kafandaki planları ayrıntılı bir şekilde yapman, hata yapma olasılığını fazlasıyla düşürecektir. Bu sebeple sistematik bir şekilde ilerlemeni ve kararlı adımlar atmanı tavsiye ederim. Öte yandan yakın çevrende maddi desteğe ihtiyacı olan biri olabilir. Bu durum karşısında destekçi tavrını takınman, seni biraz zorlasa da, uzun vadede kurduğun ilişkiler bakımından oldukça önemli olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etmek için zamana ihtiyacınız var. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, güzel gelişmeler gündeme gelebilir. Mesleki olarak yaşanan sıkışıklığın üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrol genel olarak sizde olabilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha bilinçli olun. Gelir ve gider arasındaki dengeyi korumaya başaramadığınız sürece her şey daha karmaşık olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiden dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Kendinizi fazlasıyla keyifli hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzluklara takılı kalmadığınız sürece sorun yaşanmayacaktır. Özel hayatında işler senin ve partnerin için yolunda gidiyor. İlişkindeki bu pozitif hava seni hayatının her alanında destekleyen önemli bir etken. Öte yandan bugün özellikle kariyer anlamında karşına çıkan sorunlar oldukça bunalmana sebep olabilir. İşlerin senin kontrolünden çıkması seni fazlasıyla sinirlendiriyor. Fakat sakin olmalı ve karşına çıkan engellere sistematik bir yaklaşımda bulunmalısın. Aksi takdirde senin için zor geçecek bugünü kendi adına daha da yorucu hale getirebilirsin. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha huzurlu ve mutlu hissetmeye başlıyorsunuz. Dengeler karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Huzura ve mutluluğa odaklanmaya çalışın. Yengeç Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşüncelerinizi olduğu gibi aktarmak isteyecek ve kimseden çekinmeyeceksiniz. Olumsuzluk yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceğinizi iyi biliyorsunuz. Bugün, maddi anlamda daha net adımlar atılabilir. Fırsatları değerlendirme şansınızda bir hayli fazla sorun yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün oldukça duyarlı ve hassas yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkilerde her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bugün iş arkadaşların ile çeşitli anlaşmazlıklar yaşayabilirsin. Bu sebeple takındığın tavır senin için oldukça önemli olabilir. Fazla sert ve kırıcı davranman, geri dönüşü olmayan kırgınlıkların yaşanmasına ve çalışma ortamında huzursuzluk yaşamana neden olacaktır. Bu sebeple kırgınlıkları sakin bir dil ile çözmeye çalışmanda fayda var. Ayrıca harcamaların konusunda daha dikkatli olmanı tavsiye ederim. Aksi takdirde uzun vadede oldukça sıkışabilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Duygusal dalgalanmalar söz konusu olsa da çözüme kavuşturmayı başarabilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bakış açınızdaki değişim olmadık adımlar atmanıza neden olabilir. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamaya çalışın. Geciken ödemelerinize odaklanmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizdeki insanlara karşı daha duyarlı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelme şansınız var. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bugün özellikle kariyerin ile ilgili yeni projeler gündemini meşgul edebilir. Girişim yapmak istediğin konular ile ilgili kendine güvenmeli ve kaygılarının seni yönetmesine izin vermemelisin. Bu sayede uzun vadede edineceğin tecrübe ve başarılar sana başka fırsat kapılarının açılmasını sağlayacaktır. Öte yandan çevrenin sana söylediği olumsuz yorumları fazlaca kafana takmamalısın. Kendi bildiğin yoldan ilerlediğinde, uzun vadede kazanımların seni fazlasıyla mutlu edecektir. Başak Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken hata yapmamaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Başak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ön planda tutmaktan kaçınmayacaksınız. Çabalarınızın karşılığını alma şansınız var ancak yine de biraz beklemelisiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başarmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha keyifli ve huzurlu hissedeceksiniz. Odak noktanız sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Dengeleri zorlamaktan da kaçınmanız gerekiyor. Özel hayatın ile ilgili karmaşık durumların içerisinde kalabileceğin bir gün seni bekliyor. Kafanın karışık olması ve ne yapacağını bilememen oldukça normal. Fakat bu gibi durumlarla karşılaştığında yakın çevrenden alacağın fikirler, çözüme ulaşmanda en büyük yardımcın olacaktır. Öte yandan hayatına dair planlarının yavaş yavaş da olsa hayata geçmeye başladığını fark edebilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmaya çalışın. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeniz gereken bir süreçtesiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece sorun yaşanmayacak. Bugün, gelir ve gider arasında denge kurmaya çalışın. Fırsatları tamamen lehinize çevirmek için biraz daha beklemede kalın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, geçmişte kalması gereken bazı şeylerin yeniden gündeminizi meşgul etme ihtimali var. Kendinizi genel olarak baskı altında hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengelerin karmaşıklığı içerisinde kendinizi kaybolmuş da hissedebilirsiniz. Dengeli olmanız gerekiyor. Uzun zamandır kafanı kurcalayan soruların cevaplarını alabileceğin bir gün seni bekliyor. Ayrıca ortaya çıkan bazı gerçekler senin için sarsıcı olabilir. Fakat bu durumu lehine çevirmenin yine senin elinde olduğunu unutmamalısın. Motivasyonunun düşmesine izin vermeyip hayatın için gerçekten önemli olan olayların üzerine gitmende fayda var. Sana tavsiyem, hayatında enerjini sömüren insanlarla arana mesafe koyman olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Hislerinizi açıklama noktasında sorunlar da yaşayabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atın. Akrep Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışın. Beklentilerinizin genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi durumunuzla ilgili yeni etkiler alıyorsunuz. İstediklerinize ulaşma şansınız yüksek ancak bunun için biraz daha beklemede kalmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, geçmişte yaşadığınız bazı sorunların yeniden gündeme gelmesiyle beraber kendinizi biraz sıkıntıda hissetme ihtimaliniz var. Köşeye sıkışmış gibi hissedeceğiniz bugün içerisinde hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Dengeleri zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak olması da önemli. Aşk hayatına dair önemli adımların atılacağı bir gün seni bekliyor. İkili ilişkilerinde oluşturduğun güven, partnerin tarafından da fark edilecek. Öte yandan finansal anlamda zorlanabileceğin durumlarda kalabilirsin. Bu gibi durumlar karşısında hazırlıklı olmak için harcamalarını planlı ve mantıklı yapmanda fayda var. Sana tavsiyem, hayatına dair hedeflerini iyi planlayıp bütçeni bu doğrultuda hazırlaman olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengelerin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir sürece gireceksiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Kişisel olarak toparlanmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Dengeleri zorlamamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün var olan sıkıntıların ve sorunların son bulma ihtimali var. Kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bugünden en iyi şekilde yararlanmanız gerekiyor. Özellikle iş hayatında işlerin pek de istemediğin gibi gideceği bir günle karşılaşabilirsin. Oluşabilecek tartışmalarda kendini geri planda tutmanda fayda var. Aksi takdirde ilişkilerinde büyük problemler oluşabilir. Öte yandan aşk hayatında gelişen olaylar seni düşünmeye itebilir. Sana tavsiyem, iş hayatınla özel hayatını birbirine karıştırmadan karşılaştığın sorunları planlı bir şekilde çözüme kavuşturman olacaktır. Oğlak Burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda olumsuzluklarla karşılaşma ihtimaliniz var. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın.
Oğlak burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarıya adım adım yaklaşacaksınız. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha temkinli olmaya çalışın. Abartıdan kaçınmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün hayatın her noktasında kendinizden emin adımlar atacaksınız. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunların geride kalmasıyla beraber her şey daha güzel olmaya başlayacak. Sosyal çevrenin bir hayli hareketleneceği bir gün. Bu durum ne kadar kendini korumaya alman gerektiğini hissettirse de, ön yargılarını bir kenara bırakıp ilişkilerini bu doğrultuda kurman senin için oldukça yararlı olacaktır. Hayatına giren yeni bir insan sayesinde farklı fırsatların ortaya çıktığını fark edebilirsin. Bunun yanı sıra, hayatına dair aldığın kararların ailen tarafından desteklendiğini görmek seni oldukça cesaretlendireceğe benziyor. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Kendinizi gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmanız gerekiyor. Etkin adımlar atmaya çalışın. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinden çıkmakta zorluk yaşanacak bazı sorunlar gündeme gelebilir. Destek aramaktan kaçınmamanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olun. Aceleci davranmak her şeyin karmaşık olmasına neden olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün bilinçaltınızdaki güzellikleri sözel olarak da ortaya koymak isteyeceksiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Müjdeli bir haberle güne başlayabilirsin. Hayatına dair seni oldukça heyecanlandıracak bu haber sayesinde enerjinin de bir o kadar arttığını hissetmen mümkün. Bu durum hem iş hayatına hem de özel hayatına birçok katkıda bulunabilir. Öte yandan finansal anlamda yatırımlarının sonuçlarını fazlasıyla alabileceğin bir gün seni bekliyor. Sana tavsiyem, uzun zamandır ertelediğin tatil planlarını tekrar gündemine alman olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atma ihtimaliniz var. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekmekte.
Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi ifade etmekte zorlanmayacaksınız. Başarıya giden yolda emin adımlar atma şansınız da var. Her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, maddiyatla ilgili bazı aksaklıklara hazır olmaya çalışın. Gelir ve gider arasında denge kurduğunuz sürece her şey daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.